Yıllar önce alerjik rinit, alerjik bronşiyal astım, alerjik atopik eksem, birçok hastalık. Aşırı ilaç kullandım. Çörek otuyla ilgili araştırma yaparken yani alerjiye karşı ne yapacağım? Adam kortizon veriyor, böyle alık alık bakıyorum. Hiçbir şey anlamıyorum. Attım çöpe, ben kortizon kullanmam. Çünkü günde on beş saat, bazen yirmi saat araştırıyorum. Sabaha kadar uyumadığım zaman oluyor. Okuyorum, araştırıyorum. Kortizon verdi adam, böyle alık alık bakar oldum. Ben bunun tehlikeli madde, el bombası, kortizon attım çöpe. Ben başımın çaresine bakacağım dedim. Çörek otuyla ilgili okudum. Aa, nigelon, timokinon, birçok vitamin, mineral vesaire vesaire içerir. Peygamberimizin bir hadisi var. Ölüm hariç her türlü derde deva diyor çörek otuyla ilgili. Aa, çok iyiymiş dedim. Çörek otunun çayını içtim. Çörek otu çayı içiyorum. Atopik alerji, alerjik egzama, sulu, kabarcıklı, kaşıntılı, her tarafın uyuz gibi kaşınıyorum. Alerjik astım. Aa, içiyorum her gün ama ben çok sert içiyorum. Öyle üç tane çörek otu tohumu falan filan değil. Bir çorba kaşığı <laughs> çörek otu, bir litre sıcak suyda demliyorum. Çörek otu çayı içiyorum. Posasını da yiyorum. yirmi dört saat çörek otu çayı içersem rahatım. Ne alerji var, ne alerjik rinit, ne alerjik eksem, ne o ne bu. Rahat, çok güzel. yirmi dört saat sonra rahatsızlar tekrar şak harekete geçiyor. Mecbur her gün içiyorum. yedi ay. Yani etki yapıyor. Neden kalıcı olmuyor diye düşündüm. Araştırdım. Kalıcı olmuyor. Çünkü yanlış besleniyorum. Bir taraftan da kandidayı besliyorum. Ekmek, mantı, makarna, börek, çörek, bal, pekmez, reçel de yiyorum. Bir taraftan kandidayı besliyorum. Diğer taraftan yok etmeye çalışıyorum. Olmuyor. Saçmalık, o zaman anladım. Ve bunun birleşiminde, çörek otunun birleşimindeki etken maddelerden çoğu soğuk sıkımla biz makine aldık, getirdik. Soğuk sıkım makinesi. Bir gün gittim, ustabaşı soğuk sıkma makinesinin önüne havalandırma şeyi koymuş soğutmak için. Ne yapıyorsun sen dedim. Bu dedi çörek otunu sıkarken uç kısmı yetmiş seksen dereceyi buluyor. Soğuk sıkım olmaktan çıkıyor. Allah Allah. Ayarı yok mu? Var ama gene de ısınıyor. O zaman en etken maddeler timokinin dünyanın en etkili, en doğal etken maddesi. Sadece çörek otunda var. Nigelon alerjik astıma etkili. Alerjik bronşiyal astım, besin alerjisi hepsine etkili. O da yok oluyor. En etken maddeler uçtu gitti. kırk dereceden fazla olmaması gerekirken yetmiş seksen dereceyi buluyor. Her türlü Çin'den makine getirdim özel. Onun üretim belki iyi üretir. O da aynısı. O zaman bu etken maddeleri bozulmadan, değişmeden, dönüşmeden nasıl üretirim? İşte o zaman süperkritik. Böylece dünyada en doğal, en etkili, hiçbir şekilde bozulmamış, çözülmemiş etken maddeler olduğu gibi içeren bir çörek otu yağı elde ettik. Dünyada ilk süperkritik. Ha var Amerika'da, Avrupa'da çörek otu süperkritik üretenler de. Onlar sadece çörek otu süperkritik satıyor. Biz bunu geliştiriyoruz, değiştiriyoruz, dönüştürüyoruz. Ozon yağıyla ozonluyoruz. Aynı sefa yağıyla güçlendiriyoruz. Kandidaya karşı etkili. Bunu birleşiminde çörek otu yağı özü diyelim. Çünkü hem yağ var hem ekstraktı var.
Efendim ulu hindi yağı, sedir yağı, kansere karşı hamakinin denen bir etken madde içerir. Sedir yağı. Aynı sefa yağı var, zeytin yaprağı yağı var, şey var, özü var, sarı kantaron özü, süperkritik, adaçayı süperkritik, altın başak süperkritik, çakçır süperkritik, çam kozalağı süperkritik, çoban çökerten, deve dikeni, ekineze, kırk kilit, laden gülü, melisa officinalis, melisa menengiç, meşe, sinirlot, şahtere, üzerlik, nim, çay ağacı yağı vesaire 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 içerir. Dünyada benzeri olmayan bir ürün ürettik. Bağışıklık sistemi için bundan daha iyisi yok. Sistem çöktüyse sistemi toparlar. Peygamberimiz ölüm hariç her türlü derde deva diyor. O halde sorun yok.